Herkese merhabalar arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Öncelikle Kardeşlerim dizisinde yeni bölümde bizleri neler bekliyor? Kardeşlerim dizisi yayınlandığı günden beri adeta bizleri ekranlara kilitlemeye devam ediyor. Dizimizin en çok merak edilen konularından birisi ise Ayaz ve Asiye önümüzdeki bölümlerde aşk yaşayacaklar mı? Birbirleriyle sevgili olacaklar mı? Arkadaşlar tabii ki de biliyorsunuz Doruk karakterinin kaybıyla Asiye bayağı bir çökmüştü ve sıkıntılar yaşamıştı. Hapise dahi giren Asiye yeni bir aşka tabii ki de imkansız gözüyle bakılıyordu. Önümüzdeki bölümlerde Ayaz karakteriyle bir yakınlaşma, hatta arkadaşlar Ayaz'ın Asiye'den hoşlandığını gördük. Tabii ki de yeni bölümlerde ve önceki yeni bölümlere ait detaylarda da gördüğümüz kadarıyla Ayaz ve Asiye arasında bir ilişki yazılmaya başlandı. Tabii ki de Ayaz karakteri daha da iyi bir karakter olmaya başladı. Bu da demek oluyor ki Ayaz ve Asiye arasında önümüzdeki bölümlerde bir aşk yazılacak. Dizimizle ilgili sizler de fikirlerinizi ve düşüncelerinizi belirtirseniz sevinirim yorumlar kısmında. Detaylar geldikçe de buradan sizlerle paylaşmaya devam edeceğim. Sizler de kanala abone olarak videoyu beğenerek bana destek olabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşürüz. Sağlıcakla kalın.